Merhabalar, ben Mersin Büyükşehir Belediyesi fizyoterapisti Bengisu Gürler. Ee, son zamanlarda bilindiği üzere koronavirüs salgını sebebiyle evde durulmamız tavsiye ediliyor. Evde durmak bizim aynı zamanda sosyal aktivitelerimizi kısıtlayacağı gibi bağışıklık sistemimizi de düşürür. Bizim bağışıklık sistemimizi bu süreçte güçlendirebilmemiz için e, beslenmemize dikkat etmemiz gerekiyorken bir taraftan da egzersizle bağışıklığımızı desteklememiz gerekiyor. E, ve e, herhangi bir hastalığa yakalanmasak bile öncesi ve sonrası için akciğerlerimizin kapasitesini artırmamız gerekiyor. E, dolayısıyla bu, bu süreçte bizim uygulayabileceğimiz, ev ortamında uygulayabileceğimiz birkaç solunum egzersizlerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlardan birincisi solunum döngüsü dediğimiz bir egzersiz tipi. Solunum döngüsünü öğrenmek bizim akciğer kapasitemizi artıracaktır. Peki nasıl yapıyoruz bu solunum döngüsünü? Bir elimiz göğsümüzün üzerinde, diğer elimiz de karnımızın üzerinde. Biz derin bir nefes alacağız ama aldığımız nefesi kesinlikle göğsümüzün üzerindeki elin altına doğru almıyoruz. Oradaki elimiz kıpırdamayacak. Aldığımız nefes karnımızdaki elimizin altına doğru gidecek. Örneklememiz gerekirse şu şekilde yapıyoruz. Solunum döngüsünü beş tekrar halinde günde üç kere tekrarlarsak akciğer kapasitemizin artmasına faydası olacaktır. Bir diğer egzersizimiz de bizim akciğerlerimizin alt kısımlarında biriken salgının vücudumuzdan uzaklaştırılmasına yönelik bir egzersiz. Bunu nasıl uyguluyoruz? Ellerimizi kaburgalarımızın alt kısımlarına doğru yerleştiriyoruz. Biz derin bir nefes aldığımızda kaburgalarımızın üzerindeki ellerimizin yana doğru açılmasına özen göstermemiz gerekiyor. Örnekleyecek olursak şu şekilde yapıyoruz. Bunu da yine beş tekrar halinde e, günde üç kere düzenli bir şekilde ev ortamında tamamlarsak akciğerlerimizde biriken salgının vücudundan, vücudumuzdan uzaklaştırılmasına e, katkı sağlamış oluruz. Son olarak solunum sistemimize yarar sağlayacak bir diğer egzersizimiz de şu. E, burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz ve aldığımız nefesin iki katı süresinde e, nefesi dudaklarımızı büzerek vücudumuzdan uzaklaştırıyoruz. Alıyor, alıyoruz nefesi. Tekrar aldık. Bunu da yine beş tekrarlı şekilde günde üç defa ev ortamında tekrarlarsak akciğer kapasitemiz artmış olur, bağışıklığımızın da güçlenmesinde yarar sağlamış oluruz.